AklımdakiFilm kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere Netflix'in tüm dünyayı kasıp kavuran Squid Game dizisi için Türkiye'de yaptığı reklam kampanyası hakkında birazcık bilgi vereceğim. Eminim çoğunuz diziyi izlemiş veya en azından adını duymuşsunuzdur. Haliyle Netflix'te bu kadar popüler bir yapım için Türkiye'de dikkat çekici bir pazarlama stratejisi kullanmayı ihmal etmedi. Şimdi gelin bu kampanyanın detaylarına birlikte göz atalım. Öncelikle Squid Game deyince akla ilk gelen şeylerden biri o ikonik yeşil eşofmanlar ve pembe tulumlar oldu, değil mi? Netflix Türkiye bu kostümleri kullanarak sokaklarda veya alışveriş merkezlerinde ilginç deneyim alanları kurdu. Mesela büyük bir meydanda birden Squid Game müzikleri çalmaya başladı. Etrafta pembe tulumlu görevliler belirdi ve kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu oynatıldı. İnsanlar merakla bu etkinliğe yaklaşıp hem fotoğraf hem video çektirdiler. Bu da sosyal medyada çok hızlı yayıldı. Bu sokak etkinliklerinin amacı dizinin atmosferini gerçek hayata taşımak ve insanlara "Aha bu ne ilginç bir şeymiş" dedirtmekti. Özellikle Instagram ve TikTok'ta gençlerin bu etkinlikleri paylaşması Netflix için gayet başarılı bir viral kampanyaya dönüştü. Netflix Türkiye sosyal medyada da bol bol etkinlik düzenledi. Örneğin Twitter'da şu sahnede siz olsaydınız ne yapardınız şeklinde anketler veya küçük yarışmalar açtı. Katılanlar arasından bazılarına sürpriz hediyeler, hatta bazı influencerlarla dizideki kostümlerin replikalarını gönderdi. Bu da doğal olarak hem trend topic olma şansını arttırdı hem de insanların ilgisini sürekli sıcak tuttu. Ayrıca YouTube'da veya Instagram'da Squid Game temalı filtreler kullanıma sunuldu. Sırf bu filtreyi deneyip story atanların sayısı bile binleri, belki de on binleri bulmuştur.
Ve iki, bir.
Kısacası Netflix, dijital dünyada Squid Game rüzgarının esmesini sağladı. Tabii ki reklam ve pazarlama denince ünlü yüzleri de unutmamak lazım. Birçok influencer, YouTuber ve TikToker Squid Game bölümlerini izleyip tepkilerini kaydetti ya da kendi kanallarında diziyle ilgili içerikler üretti. Şu anda benim yaptığım gibi. Örneğin ben de Squid Game'de olsaydım ilk elenen ben olurdum tarzı eğlenceli videolar paylaşıldı. Bunlar da direkt Netflix'te anlaşmalı olmasa bile kampanyaya ekstradan destek oldu. Birkaç ünlü ismin Instagram hikayelerinde Squid Game kostüm ve konseptiyle fotoğraf paylaştığını da gördük. Mesela bir akşam bir baktınız ünlü bir oyuncu kostümle çok havalı değil miyim diyerek paylaşımlar yaptı. Her ne kadar tam anlamıyla sponsorlu mu yoksa organik mi bunu bilmesek de sonuçta diziye dair heyecan dalgasına hepimiz kapılmış olduk. Dijital dünya tamam. Peki geleneksel medya? Orada da Netflix Türkiye boş durmadı. Özellikle otobüs durakları, metro istasyonları veya büyük şehirlerin billboardlarında kocaman Squid Game afişleri gördük. Ama burada da standart bir afiş asıp bırakmadılar. Mesela kırmızı ışık yeşil ışık oyunu sahnesindeki dev kukla karakterine benzeyen görseller ya da dizinin rakam ve sembollerini içeren merak uyandıran minimalist afişler kullandılar. İnsanlar da bu ne? Hangi dizi bu? Diye bakınca e, haliyle merak da giderek arttı. Bazı T V programlarında da konuklar veya sunucular diziden bahsetmeye başladı. Özellikle magazin programlarında siz Squid Game'i izlediniz mi? Şu karakter şöyleydi, bu karakter böyleydi türü muhabbetler yapıldı. Bu da geleneksel medya üzerinden dizinin daha çok insana ulaşmasını sağladı.
Bütün bu saydıklarımızın temel amacı viral etkiyi yakalamak ve insanları merağa sürüklemekti. Netflix de bunu gayet iyi başardı. Squid Game zaten dünya çapında büyük bir fenomene dönüştü. Ama Türkiye'de özellikle sosyal medya dinamikleri çok aktif olduğu için bu tarz sokak etkinlikleri, dijital yarışmalar ve ünlülerin katılımı ekstradan ses getirmiş oldu. İşin sırrı tamamen etkileşim ve görünürlük yaratmakta. İnsanların ilgisini çekip bu deneyimin bir parçası olmalarını sağlamak sonuçta dizinin izlenme oranlarına da yansıdı. Her yerde insanlar bu diziden bahsediyor. Acaba gerçekten bu kadar iyi mi? Diyerek Netflix'e koştu. Kısacası arkadaşlar, Squid Game'in Türkiye'deki reklam kampanyası dijital ve geleneksel medya unsurlarını harmanlayan başarılı bir örnekti. Sokakta bir anda karşınıza çıkan pembe tulumlu görevliler, sosyal medyada viral olan oyun filtreleri ve ünlülerin paylaşımları derken kampanya her yere ulaştı. Bu da izleyici kitlesini büyütmeye ve diziyi daha da popüler hale getirmeye fazlasıyla yardımcı oldu. Eğer siz de bu kampanya ile ilgili ilginç anılarınızı veya gördüklerinizi bizimle paylaşmak isterseniz yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hep birlikte Squid Game dünyasının nasıl bu kadar hayatımıza girdiğini tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. He arkadaşlar, bir de abone olursanız çok seviniriz.